Mu?
Selamünaleyküm Birol abi.
Adama kıyafetini at bak, kıyafet istiyordu.
Kimden istiyor abi? Benden istemiyor.
Birol abi Atay'ı tanıman lazım.
Hatay ne lan?
Ata ata.
İbrahim abi sen az önce fark ettin mi?
<laughs>
Umut abi hiç silah sıkmamış.
Sıkmadı ya hiç.
Ya.
Harbiden yazıklar olsun.
Hadi ata sen atla al. Al istediğin yere atla.
Abi ben
İsteğine bile atlayabilirsin amına.
Hamas şurada çıkıyordu.
Atla amına koyayım.
Hamas'a gideceğim.
Sikerim bak dağ bayırı atlama. Toplu bir yere atla. Evet. <laughs> Ata amına koyayım haritanın öbür ucuna gitseydin yarrağım burası neresi?
Abi alan verecek buraya.
Anasının amına gittin. Harita nerede? Biz neredeyiz?
Alanı buraya verecek alanı.
Nereden biliyorsun amına koyayım?
İçim öyle oldu.
Ata siktim belanı buraya vermezse. Amına koyayım famas yerine ben öldüreceğim seni.
Abi zaten iki kişi oynuyoruz. Umut abi sıkmıyor. Anam buraya kaç kişi atladı lan?
Değil mi?
Anam anam anam.
Oho ho ho adam dolu hey.
Umut sen bu lafları yiyecek adam mıydın lan?
Ben birini baydım.
Abi
Ağzı olan konuşuyor abi, ne yapalım?
orada var.
Biz demin seninle ne güzel oyun oynuyorduk burada.
Ağzı olan konuşuyor
Marked a
Adamlar burada.
işte.
location.
Abi iyi yer atladın galiba. Abi iyi.
Ata geçmişini sikeyim senin ata.
Dağ bayır atlamadık.
M24 nerede? Amına koyayım. Umut camdan için mi akraba?
Nerede? Nerede?
Burada camdan indirelim onları gel.
Dürbün yok.
Mermi yok mermi.
Ata yiyeceğim şimdi onu seyret.
Anam beni yediler abi.
Ata geçmişini sikeyim. Kaç kenara ben alayım onu.
Birol abi F basar mısın ya abi?
Nereden sıkıyor lan bu? Bırakın gelsin amına koydum çocuğu.
Bak aşağıda, bak aşağıda. Merdivenlerde.
Tamam. Dur abi. Baydım birini.
Bravo sana.
Ya mermi de yok amına. Mermi de yok amına kodum. Yiyeceğim orası çocuğunu da.
Abi her yer mermi.
Bak şurada.
Marked a location.
Adam dolu orada,
Adam.
Bende
basam ya, gelin ya.
Hamas buldum.
dürbün yok bende ya.
Amına koyayım, buraya dürbün koymayı unutmuşlar.
Dürbün bende de yok.
Lazer de mi yok ama? Lazer şey de mi? Değil mi?
2x buldum ben bir tane ya. Başka bir sikim çıkmadı ki. İşlerden nasıl sıyrılabiliriz? Dur bakalım. Şimdi ayarlayacağım onu ben. Ne kodum göt vereni. Gel bakalım, sen kaçamazsın. Beni baydın amına.
Bu hem oyun oynuyorum hem sigara içiyorum bak.
O nasıl iş abi?
Vallahi.
Hem de çay içiyorum.
Bunda keyfe bak amına koyayım ya.
<laughs>
Biz de burada adam öldüreceğiz diye uğraşıyoruz amına.
Gençlerin yanında oyun oynuyoruz yani. Bu gençlerin yanında düşersem artık ona göre şey yap yani.
Ney?
Yazıklar olsun de.
Ney?
Yazıklar olsun size derim. Oyunu ona göre oynayın.
Abi. Abi bu piçler kaçacak herhalde buradan ya.
Sen ne yapıyorsun abi? Onların aklını alırım. Ne yapıyorsun? Alırım.
Adam burada, yardıma gelin abi.
Geliyorum abi. Abi 3x, 4x, 5x.
Gel hadi gel.
İbrahim abi arkandayım. Amına koydum, kafama vursaydın. Adam Birol abi gitti. Esselamu aleyküm. Gel abi gel.
Birol abi kim vurdu?
Ha, Umut abi kaldırsın.
Gel abi arkaya gel.
Gördüm.
Tam orada adamların üstüne gittiriyorsunuz bizi ya.
Burada bir kişi daha var.
Adam beni bayacaklar ha. Adam. Ha. Geliyor abi. Rushlıyor.
Geri oynayın. Birazcık geri oynayın. Geri.
Baydı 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 baydı.
<laughs> Ata geçmişini sikeyim senin ata. Yaraklar gibi ayak sesi veriyorsun amına koyayım.
Umut burada. Umut burada.
Gülüşe bak amına koyayım.
Ya.
Can kalmadı ki abi ya.
Abi.
Yapacak bir şey yok.
Bu da
Adamlar geldi zaten. Biz gittik abi adamların üstüne.
atanı yüzünden oldu. Atanı yüzünden oldu ya. Ayak sesi verdi abi.
Dürbün yok, bir şey yok.
Tabii canım, silah bile yok elimde.